Silah Sanayicileri ve İş Adamları Derneği 1991 yılında kuruldu. Orada da ikinci sektörüz. Babalarımızın yardımıyla kuruldu. Şu anda aktif olarak 300 üyesi bulunmakta. 300'ü de iş adamı. Öyle diyebilirim. Üretici, ihracatçı, ithalatçı firmalar bulunmakta. Ciddi bir istihdam sağlıyor üreticilerimiz. Türkiye geneli değişik bölgelerde üretim yapmakta ve ülkemiz insanına hizmet ediyor. Tabii bunu sadece böyle düşünmemek lazım. Dediğim gibi savunma sanayi ayağımız var. Son 20 yılda çok ciddi yol kat ettiler. Artık dünyaya mal satan bir ülke durumundayız. Yani ambargoları deldik ve şöyle diyebilirim. Hala hazırda Fransa, Avusturya, Almanya ve Çek Cumhuriyeti gibi bazı ülkelerin şu anda ambargosundayız. Yani o ülkeler Türkiye'ye silah satmıyor. Satmasınlar, biz üretiyoruz. Artık Türkiye'de şu anda eskiden 10'du, şimdi 40'ın üzerinde silah, yivli silah üreticisi bulunmakta. Ürettiğimiz silahları dünyaya satıyoruz. Özellikle Amerika pazarı çok büyük bir pazar. Pandemide çok ciddi satışlarımız oldu. Pandemide biz büyüyen sektörlerden biriyiz. Çünkü insanların güvenlik sorunu çok fazla arttı. Başta Amerika olmak üzere, Avrupa olmak üzere. Oradaki ülkelerde ciddi bir tedarik sorunu başladı. Ama biz ülkemizde bu tedarik sorununu yaşamadık. Yaşamadığımız için de fabrikaların hepsi %90 ağırlıkta yurt dışına çalıştı. 11. yılı kutluyoruz bu sene. Dünyada tüm uluslararası fuarlara katıldığımız gibi kendi ülkemizde de sektörü temsil eden bir firma olarak fuarda bulunmaktayız. Savunma sanayi şu anda dünyada en revaçta olan sektör. Özellikle ülkemizde de İHA SİHA'dan tutun, mermi, silah, mühimmat gibi tüm üretimi yapan bir sektöre sahibiz. Çok ciddi üreticilerimiz var. Türkiye'de şu anda 300'ün üzerinde silah firması, onun üzerinde mühimmat firması bulunmakta. Şu anda bildiğim kadarıyla 40 ülkeden katılımcı ve ziyaretçi söz konusu. Ağırlıkta hitap ettiğimiz ülkeler Türkiye Cumhuriyetler, Orta Doğu, Afrika, Güney Amerika ve Asya. Çünkü Avrupa'da mühimmat ve silah sektörü çok ileri düzeyde. Biz Türkiye'de son 20 yılda çok büyük yol kat ettik. Artık Avrupa'dan ithal etmiyoruz, kendimiz üretiyoruz.